Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta eğer arkadaşlık eklemek istiyorsanız şurada I D'm var. Burada da I D'm var. İstek atarsanız kabul ederim. Evet arkadaşlar, lafı çok uzatmadan Brawl Stars oynamaya başlayalım. Fang oynayacağım arkadaşlar. Hemen ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Maç başlıyor. Bu kanalda ilk defa kendi sesimi kullanacağım arkadaşlar. Ve burada Mortingen var. Dur, alabilir miyim Mortis'i? Alabilirim bence. Dur. Aldım. Çok zorladı bu arada. Canım gramlık. Şurada gaza bile ölebilirim. Ve şuradan biri geliyor. Aha, Piper. Laz abi. Oğlum, ben burada giderim bu arada. Ah be. İlk maçımızda yenildik arkadaşlar. Olsun. Ah be. Alamadım orada Frank'i. Olsun arkadaşlar, moral bozmak yok. Evet arkadaşlar, bir like'ınızı alırım. Hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Bundan sonra oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Bazen editler atacağım artık. Öyle çok edit atmayacağım. Hemen şurada yükleri alalım arkadaşlar. Etrafta kimse yok. Evet arkadaşlar. Bu mega kutu etkinliği bitince tüm açtığım mega kutuları bir videoya, bir videoda birleştireceğim ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu çalılıkta biri var mı? Yok. Biri yok herhalde. Kesin şu çalılıkta biri vardır da. Şurada Mortis var.
yedi kişi kalmış. Şurada Dynamike var, alamam onu. Hiç ona bulaşmayacağım ama şimdiden bulaştım sanki. Biraz kasabilir internet. Şuradaki Mortis var ya, beni biçer. Şurada hiper şarjlı Colette var. Hiç ona bulaşmayacağım. Alırız şu an. Alırız Mortis'i. Oo abi. Yanlışlıkla ulti attım yanlışlıkla. Yanlışlıkla ulti attım, sinirlendim. Olsun, dördüncülük de iyidir arkadaşlar. Evet. Savaşçılardan altmış altı tane karakterim var ama değişik bir şekilde şöhret birim var. Ben bu oyunu iki sene, bir buçuk sene önce oynamayı bıraktım. O zamandan sonra sava- bayağı bir savaşçı gelmiş. Oradan şöhret bir kaldı. Hatta şöyle göstereyim. sekiz yüz kredi de ilerlemişim hatta. Dünya birim şöhrette. Şimdi Draco'yu açmaya çalışıyorum da. Bir de burada Maisie gizemli, anlamadım onu. Bir bak. Bir de gizemli diye Maisie'yi seçiyorum. Boşa gider kalan krediler. Düşünsene Maisie'ye bin dokuz yüz tane kredi harcıyorum. dokuz yüz yirmi beş yerine. Neyse arkadaşlar. Biraz daha maç yapayım. Arkadaşlar eğer böyle Brawl Stars filan oyun videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şurada Edgar vardı bu arada. Hiç oraya girişmeyeceğim. Şurada da Crow var. Edgar orada mı bu arada? Edgar öldü. Tamam. Kutuları rahatlıkla alabilirim. Al abi, al al al. Nerede beleş oraya yerleş. Aldık kutuları. Abi çok sıkıntı ya. Ya yanlışlıkla aksesuara da bastım. Benim bu telefon çok donduğu için arkadaşlar biraz kötü olabilir ama bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Bundan sonra içerikleri bilgisayardan da yapabilirim arkadaşlar.
Şurada Cordelius bir beni öğrense var ya. Oo. Gelme buraya Cordelius. Gelme lütfen gelme. Buraya gelme. Dört kişi kaldı. Abi sıkıntı. Şöyle. Çok sıkıntı ya. Lili. Abi. Abi Lili burada. Lili'yi de aldık. Abi hayır hayır hayır. Aldım. Tamam. Evet. Bir anda öyle donup kalınca daha şey var zannettim. Okey, birincilikle tamamladık. Biraz daha Edgar oynamak istiyorum arkadaşlar. Edgar burada. Okey abi. Şu Edgar'a hiper şarj almak istiyorum da. Altın sıkıntım var. Bayağı bir altın sıkıntım var. Benim bayağı bir güç puanım var da altın sıkıntı bende. Genelde herkeste şey güç puanı sıkıntı olur. Bende tam tersi. Şu yükleri hemen alayım. Kimse gelmeden. Alsana. Ha, aldım. Evet arkadaşlar. Kimse yok. Şurada Lili'yi gördüm. Ulti kasmasın benden. Ve şu çalıda biri var. Abi Larry ile Lowry sıkıntı. Abi sen kimsin ya? Sen kimsin bana ateş etmeye çalışıyorsun? Sen kimsin yani? Şurada Spike var. Ultim dolunca dalarım bu arada. Ultim doldu mu dalarım ben. Dalayım mı? Dalmayayım. Ultisi var, beni alır. Ultisini kullansın, öyle dalacağım. Arkadaşlar bir iki gün video atamayabilirim. Haberiniz olsun. Ah be. Mortis orada beni aldı.
Arkadaşlar bir dahaki videoda şöyle bir şey düşündüm. Bu kanal için yeni bir hesap oluşturayım. Bence güzel olur. Yeni hesabı kasarız kanalın sonuna kadar. Bence güzel olur öyle bir, bir şey yapsak. Bu hesabı da video dışında kasarım. Devam edelim arkadaşlar maça. Evet, bayağı güçlü rakipler geliyor bu arada. Son güncellemeden sonra Frank'i bayağı fazla gün şey aa, onu diyeceğimi unuttum. Bayağı fazla güçlendirmişler arkadaşlar Frank'i son güncellemeden sonra. Abi ben şuna dalsam alırım. Aldım onu da. Aha. Ah be. Oğlum ben niye böyle? Çok kasıyor telefon. Oynanmıyor bu arada. Telefon bayağı kasıyor. Savaşçı değiştireceğim. Ya da savaş topunda oynayacağım biraz. Arkadaşlar hastayım. Bir like'ınızı atarsınız. Geçmiş olsun niyetine. Hemen maç başlar başlamaz aksesuarımızı atalım. Abi aldım onu. Atarız bu arada. Ah, yetişemedim. Yetişseydim atardım. Yetişemedim orada. Atlamayacağım şimdi. El Primo ver pası diyecektim. Verdi ama çok kötü verdi pası. Tamam kanka, üçünü de aldım. Ah, atamadım ya. Ben niye bugün böyle kötü oynuyorum? Bugün çok kötü oynuyorum bu arada. El Primo da atamadı. Ya Jesse A F K kalma lütfen. Ah, Jesse de gitti. Abi yedik ya. Yedik yedik. Kesin yedik. Yemedik. Harikasın El Primo. Bu arada bayağı iyi oynadı El Primo.
Öldüm ya. Oğlum çok defansa çekildik. Yapma yapma. Çok güzel. Çok güzel abi. Aa ya şu Mortis beni gıcık etti. Sinirimi bozdu ya. Çok sinirim bozuldu. Sen kimsin şekil şükül yapıyorsun? Her an ölebilirim arkadaşlar. Uzaklaştırayım dedim, olmadı. Hala sıfır sıfır. Kazanmalıyız bu maçı. Kanka orada El Primo Sandy'yi öldürebilseydim çok iyi olurdu. At ultiyi kanka, bekleme. Top bende. Evet, ulti de oldu. Mortis'i aldım. Jessie'ye bir pas. Alamadı Jessie orada. Bu arada Aga, yapma. Çok iyi. İleri geçiyor. Üf, sinirim bozdu Mortis, sabahtan beri beni öldürüyor. Aa, yedik golü. Yenildik yine ya. Bu Edgar'ı oynamayacağım. Ya da arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda aşamalı kasarım büyük ihtimalle. O zaman görüşürüz, bay bay.